Evet, merhaba sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, yine söz verdiğimiz gibi bugün de bir yayın gerçekleştiriyoruz. Değerli konuğumuz sosyal güvenlik uzmanı ve hukukçu Mehmet Sıddık Karaca ile birlikteyiz yine her zamanki gibi. Ve sizlerden birçok bölümlerle ilgili fazlasıyla mesajlar var. Onlara birebir yazarak cevap vermeye gayret gösterdim. Bu kez şimdi bu mesajlarınız doğrultusunda bugünkü programımızı gerçekleştireceğiz. Ve ben birebir bu mesajlarınızı da okuyacağım, aktaracağım konuğumuza sorularınızı, serzenişlerinizi, taleplerinizi hepsini dile getirmiş olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Evet, bugün izleyicilerimizin sorularıyla hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Bugünkü bölüm, daha doğrusu bugünkü programın ilk bölümü 7200. 7200 ile ilgili çok yoğun mesajlar görüyorum sizlerden. Emine Hanım bir mesaj göndermiş. 7200'ü dört gözle bekliyoruz demiş. Yine aynı şekilde bir başka izleyicimiz. Ne yazık ki verilen sözler yerine getirilmiyor. Erken seçim beklentisini yükseltiyorlar demiş Çetin Akgün mesajında. Yine İbrahim Akgüz bir mesaj daha yayınlamış. Tam 19 ay oldu. 7200 gün için daha ne yapacaklar, gerçekten çok üzücü diye sorarlar. Evet, seçim vaadiydi aynı zamanda ve üzerinden uzun bir zaman geçti. Sorular genelde bu yönde.
Evet.
Daha da detaylı yine sorularımız olacak bu konuyla ilgili.
Evet.
Ne söyleyeceksiniz?
Yayına başlamadan önce bugün biliyorsunuz Kurtuluş'un vesilesi olan ve Ramazan ayının son kandili olan Berat Kandili'ni kutlamak isterim tüm izleyicilerimizin. Şimdi sorularınıza geçmeden önce elbette bu bir seçim yatırımıydı. Hükümetin seçim yatırımıydı. Bunun bir an önce işte yasalarla, kanunlarla düzenlenip kamuoyuna sunulmasıyla ilgili süreçleri yönetmeleri gerekiyor. Ben burada şunu söylüyorum hem Çalışma Bakanlığımıza hem de bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın bürokratları ile ilgili aslında bununla ilgili en son yapılan görüşmede bir çalışma içerisinde olunduğunu, çünkü burada sayının, miktarın ve kişilerin özellikle iş alemlerdeki tüm kişilerin hem şirket bazında hem de özel çalışanların ve şahsi çalışanların ve mesleklerini icra etmeleri açısından bunların statülerinin belirlenmesi hususunda vergi usul kanununda bir çalışma yapılıyordu.
Muhtemelen bunun sonuçlanmasını bekliyorlardır. Yoksa ben burada bir işte ya söylediler, söz verdiler, yerine getirmediler gibi algılamak istemiyorum. Tabii haklı olarak sevgili izleyicilerimiz bir an önce sonuçla karşılaşmak istiyorlar. Haklılar. Ki muhtemelen bazılarında işte özellikle hani ödemelerimizi yapalım, emekli olalım. Çünkü EYT'de faydalanacak olan 99 öncesi giriş olan vatandaşlarımızın EYT'lerinden faydalanacakları olan bir süreç de olabilir. Vatandaşlarımız haklı süreçte. O açıdan biz de konunun takipçisi olalım ki siz zaten bunu özel diğer kanallarınızda sürekli soruyordunuz bana. Ama çok fazla süreceğine ihtimal vermiyorum. Yani bu 2025 yılı içerisinde sonlanacağını diye söyleyebilirim.
Mesela seçimlerde bu sebepten dolayı bizden oy aldılar diyor. Kamuran Önen Beyefendi. Verilen söz mutlaka yerine getirilmeli demiş. Baskı var, ciddi bir baskı var tabii ki.
Toplumsal baskı olması iyidir ama.
Toplumsal bir baskı.
İyidir.
BAĞKUR 7200 unutuldu, ben umudumu yitirdim demiş Emine Gül Hanımefendi bir başka mesajında. 7200 küçük esnaf çok mağdur oldu diye sorarlar. Bu arada seçim olmayacağına inanan bir vatandaşımız da, takipçimiz de 7200 çıkmaz çünkü seçim yok. Ama seçime doğru bence o zaman gündeme gelir şeklinde bir yorum vermiş sevgili izleyicimiz. Yine bir soruda, evet seçim etkili olacak mı?
Ha yok. Seçim.
Hayır, seçim mi olmayacağı konusunda ya da olacağı konusunda şu anda söylentiler var ama
Yok. Şöyle
7200'ü seçim destekler mi? Ya da yine bir seçim vaadi olur mu?
ya hayır çünkü artık hayır olmaz. Çünkü yani bir kere yapıldı, kullanıldı. Ben bir daha söylüyorum. Seçime girmeden ve seçime girmeden çok çok öncelerin bu sorunun çözüleceğini ve kesinlikle iktidarın bunu bir seçim propagandası haline getirmesi, ikinci bir seçim propagandası asla beklenemez.
Bakın mesela Ahmet Erdem Beyefendi o kadar kalben yazmış ki, hocam diyor gerçekten bu yıl içinde çıkarılır mı bu kanun? Böyle bir çalışma var mı? Bize umut olun demiş.
Evet, yani bir kez daha söylüyorum. Bakın biz burada neyi hep işaretliyorduk? Bu konunun ekonomik yönünü de işaretliyorduk. Ve biz özellikle 6. ayda bazı ekonomik verilerin çok daha iyi sonuçlarla karşılaştığımızı değerlendirirsek bu sorunu daha rahat çözmüş oluruz. Çünkü takdir edersiniz ki şu anda çok yüklü bir şekilde maaş artışlarının olması bazı ekonomik dengeleri bozabilir. Ve muhtemelen ya da kazanılan değerleri yitirebiliriz. Muhtemelen işte bu sonuçla da karşı karşıya kalmamak için halkımızdan biraz daha sabır bekleniyor.
Evet, yine dönüp dolaşıp sabra geliyoruz. Her konuda yine sabır çıkıyor karşımıza.
Evet. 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 Evet.
Amaçları zaman geçirip EYT'den faydalanacak olanların emekli olmasını beklemek. Zaten ondan sonra çıksa da 65 yaş beklemek zorunlu olduğu için esnafa bir yararı olmayacak diye yorum yapmış bir izleyicimiz.
Hayır, çünkü bir kere yaşlılık aylığıyla normal emeklilik aylıkları arasında farklılık arz edecek. Yani ben bütün şartlarımı oluşturdum, 7200'ü doldurdum. Öyle emekli olduğumda yaşlılık aylığını neden alayım ki? Yani normal emeklilik belirlediğim, kanunların belirlediği emeklilik. Ama öbür tarafta efendim işte belli, özellikle 5400 gün ya da şimdi özellikle 2000'den sonra uyguladığımız 4500 gün sosyal güvenlik hukuku açısından söylüyorum. Yani SGK'lar için, 4A'lar için söylüyorum. 4500 işte kademeli durumlara göre 5900'e çıkan o gün, 5400 güne çıkan o günlerle ilgili biz vatandaşlarımızın o sürecini o şekilde yönetmeyeceğiz.
Yani bu yıl çıkar mı hocam?
Evet, bu yıl çıkacaktır inşallah.
O şekilde soranlar var.
Evet.
Bu şekilde yazmışlar.
Evet.
Hangi yakın zaman demiş bir izleyicimiz. 2 yıl oldu. Hangi yakın zaman? Bunlar diyor oyalama taktiği, Müslüman yalan söylemez şeklinde bir mesaj göndermiş İbrahim Kaplan Beyefendi.
Haklı. Evet, haklılar. Ama yani tabii demediğim gibi şuna emin olsunlar, kimsenin kimseyi kandırmak gibi bir durum yok. Mesela her şeyi bir kere kendimizden analiz edelim. Biz bazı kararlarımızı, acil kararlarımızı ertelemek zorunda kalıyoruz. Neden? Çünkü şartlar onu getiriyor. Biraz da öyle düşünmek lazım.
Cumhurbaşkanımız asla yalan söylemez demiş.
Yok, hayır, tabii ki.
Verdiği sözü mutlaka tutar demiş bir başka izleyicimiz.
Kesinlikle, kesin, kesin.
7200, 7500 günüm oldu. Bekliyoruz hocam, artık yeter. Esnaf üvey evlat muamelesi görüyor demiş bir başka izleyicimiz Ersin Bey.
Evet.
9000'e doldurmama 60 gün kaldı. Benim için bir şey ifade etmiyor. Eksik olsun çıkartmasınlar diye yine bir sitem edenler var.
Böyle de sitem eden vatandaşlarımız. Haklılar.
Artık 90 öncesi Bağkurlu'ya Bağkur borç yapılandırmasının yasasının çıkmasını istiyoruz.
Evet, bu da çok önemli bir talep. Çünkü çok sayıda
Rica ediyorum artık çıkarsınlar bu Bağkur yasasını demiş.
şimdi <clears throat> malum biliyorsunuz yani biz bu noktaya nasıl geldik? Biz bu noktaya şöyle şuradan geldik. Özellikle 2000'de 2004. ayında ve 2008'in 4. ayının 30'unda çıkardığımız bazı torba kanunlarında geçmişe dönük olarak borçlanmalarını yapmasını istedik vatandaşlarımızın. Ama bu olmadı. Olmayınca da söz konusu şeyleri artık o dönemlere ait olan bütün primler resmen silindi veya artık borçlanma hakları kaldırıldı.
Şimdi tabii netice itibariyle özel durumlarla ilgili bu konuda kamuda çok sayıda davalar açıldı. İşte özellikle borçlanmalarla ilgili ama gördüğümüz kadarıyla örneğin açılan her 10 davanın 8'inde kaybedildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü ikisinde spesifik özel durumları vardı. İşte irade sakatlığı, veriye ulaşamamak veya bu konuya gerek yurt dışında bulunmak gerekse içinde bulunduğu durumlarının engelleyici sebep dediğimiz ya da hakkı kullanmak için aranan özel şartlar diyelim. O şartlar oluşmadığı için Ahmet Bey, mahkemelerimiz <clears throat> bu birkaç verinin dışında bütün davaları reddetti. Tabii bu büyük bir maliyet aynı zamanda. Yani hem vatandaş için büyük bir maliyet hem adliye açısından da ciddi bir dosya yığılmasına sebep oldu. Hizmet tespit davaları biliyorsunuz. Şimdi biz bu hususun hani bir de şöyle bir veri var elimizde anladığımız kadarıyla bakanlığın hem dava konusunda hem yaş hem de yıllara göre 99 öncesi girişlerle ilgili ve Maliye Bakanı kayıtları ile ilgili. Bir de tabii sadece Maliye Bakanı kayıtları da değil, takdir edersiniz oda kayıtları da önemli. Yani vatandaş vergi kaydını açmış ama oda kaydını açmamış. Veya oda kaydını oluşturmuş bazı özel spesifik durumlarda fakat mali kayıtlarını açmamış. Ne?
Önceden ama maliye kaydına yapılmadan önce sicile gidildiğinde mutlaka BAĞKUR kaydı isteniyordu.
Evet. Doğru.
Bunu yapın, ondan sonra sizin siciliniz yapılacak şeklindeydi.
Doğru. Doğru. Bunda hatta şey de oldu mesela, işte takdir edersiniz ki sizin de mesleğiniz yıl içerisinde tüm vergi mükellefi olanları resen Maliye Bakanlığımız şeye aktarıyordu. Sosyal Güvenlik Kurumlarımıza aktarıyordu gibi gibi gibi.
Evet, evet, evet.
Ama şöyle bir durum var benim gördüğüm kadarıyla. İşte buradaki bir bilgi akışıyla ya da buradaki bir takım veri akışlarıyla ilgili sıkıntılar oldu. Şimdi peki siz diyeceksiniz ki ya iki tane torba kanunu çıkardınız kardeşim. Hani bu kazanılmış bir hakkı engellemeyle yönelik olarak bir sonuç doğurur mu? Kanımca doğurmaması lazım. Çünkü niye herkesin elinde bir internete geçip ya işte borçlanın aksi takdirde bu hakkınızı yitireceğim diye bir bunun bir geçiş aşaması olabilirdi. Veya bunu mesela bilgilendirmeli olabilirdi. Hatta bu yönde de birkaç tane dava açıldı. Efendim siz bunu torba kanunları değil de kişilerin adresine tebligat çıkarsaydınız gibi.
Evet.
Bu tarzda yapılmış olsaydı kanımca çok daha farklı olurdu. Ama bunu bilerek, sayısal durumu bilerek bu konuda bir çalışma yapılabilir ki bu da biliyorsunuz ki ek bir sosyal maliyet getiriyor Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Ama biz şunu çok iyi biliyoruz da, yani toplumdaki bazı problemlerinin mali açıdan, sosyal güvenlik hukuku açısından çözülmesi her zaman için toplum için iyidir. Hatta bununla ilgili bugün bir dergiye de yazı yazdım. Özellikle sosyal güvenlik hukukun, sosyal güvenliğin ülke ekonomisine olan etkisi adı altında bir yazı da yazdım. Şimdi netice itibariyle şunu söylemek isterim. Elbette bununla ilgili benim kişisel kanaatim son kez böyle bir çalışma yapmalarına yarar var diye düşünüyorum. Ama bunun bir kez daha <laughs> önümüzde bir 7200 problemi varken, Önümüzde sizin sürekli dile getirdiğinizi, gözlerinize bakıyorum sürekli, ya onu da söyle, onu da söyle der gibi çıraklık eğitimiyle ilgili, staj <laughs> borçlanmalarıyla ilgili.
Bekliyorlar, bekliyorlar.
Evet işte ben o yüzden hemen sizden gözlerinizden parlıyor zaten, söyle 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 diye. Artık okuyabiliyorum yani. Ve en önemli sorun maalesef biliyorsunuz çok daha derin bir konu. Askerlik borçlanmaları, yani polis teşkilatlarının ve
O konuyla ilgili de sürekli mesajlara cevap vermeye çalışıyorum.
evet. Evet, yani şimdi bu kadar problem varken ve bir yandan da Maliye Bakanımızın sıkı para politikaları varken ve bunun totalde maliyetlerini analiz ettiğimizde 2 yıllık kazanımız, her vatandaşlarımız isyan ediyor ya, 2 yıllık kazanımızı acaba bu politikalarla heba mı edelim, etmeyelim, işte o da siyasetçinin.
Gece gündüz takipçilerimizin. Hep dönüp dolaşıp iş maliyet hesabına geliyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, bu maliyet hesapları konusuyla ilgili de yine konuşacağız. Devletimizin, şimdi maliyet deyince kamu tasarrufu aklıma geliyor. Kamu tasarrufuna ne kadar başarılı olundu? Bu konuyu da tabii konuşacağız. Daha birçok konuları konuşacağız. Takipte kalın, bizi izlemeye devam edin. Biz yine gelişmeler oldukça an be an sizlere aktarmaya, uzman konuğumuzla birlikte aktarmaya, Sayın Karaca ile birlikte aktarmaya devam edeceğiz. Abone sayımızı artırmamız gerekiyor ki kitlemizi çoğaltalım ve hedefimize daha kısa sürede ulaşabilelim. Çok teşekkür ediyoruz bize göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. Bir başka videoda yine birlikte olacağız.